Herkese selam arkadaşlar, ben Mazshar. Bu videomuzda sizlere yeni bir hesap kapatma metodu ile birlikteyiz. Bu metotta şantaj olarak, topluluk kuralı ihlali olarak bir form basacağız. İlk öncelikle burası benim Instagram adresim. Burada bana her türlü işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Burada işlemlerimiz var. Girip bakabilirsiniz. Daha yeni koydum bunu. Yani yeniledim. Eskileri yok. Dediğim gibi buradan gelip bana her türlü sosyal medya işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Onun yanı sıra WhatsApp'tan bana yazmak isterseniz de numaram var. Buradan WhatsApp'tan da bana yazabilirsiniz. Dediğim gibi her türlü işlemler için aktifim. Bana yazabilirsiniz. Şimdi konumuza gelelim. İlk öncelikle bir VPN adresine bağlanmamız gerekiyor. Ben VPN Hub kullanıyorum ama siz de farklı VPN'ler kullanabilirsiniz. Fark etmez yani hangi VPN kullandığınızın. Ben New York'a bağlandım. Yani bazı şeyler diyorlar işte Frankfurt'a bağlanmak zorundasınız işte bilmem ne falan, öyle bir şey yok. Herhangi bir VPN olur. Yani gidin isterseniz işte Afrika'ya falan bağlanın, yani fark etmez. Herhangi bir VPN olur. Burada zaten bir ton VPN yani sunucu var. Gidin buradan mesela Güney Kore'ye bağlanın mesela, örnek veriyorum. Yani herhangi bir VPN servisi de herhangi bir sunucuya bağlanabilirsiniz. Ama iyi olsun yani, premium kullandığınızdan emin olun. Bağlandıktan sonra bir kontrol edin bağlanmış mı bağlanmamış mı diye. Kontrol ettikten sonra gelin benim vereceğim forma gelin şöyle. Bu forma geliyorsunuz. Burası topluluk kuralı ihlali. Yani topluluk kuralı formu. Burada do you have an Instagram account? Hayır diyorsunuz. Burada photo or video comment ya da bütün profilde gösteriyor diyor. Yani genellikle şunu görmüşsünüzdür YouTube'da falan. Yani genelde şey vardır. İşte bütün profil. Öyle bir şey yok. Yani bütün profil yaptığınız zaman bunun düşme olasılığı çok yüksek. Yani spam'a düşme vesaire. Benim tavsiyem photo or video yapmanız. Çünkü bütün profil dediğiniz zaman genelde Instagram adminleri baktığı zaman bir şeye kenetlenmiyor. Mesela direkt profile bakıyor, normal diyor, yani kişisel diyor, geçiyor, spam'a düşüyor ya da bakmıyorlar bile. Ya da photo or video dediğiniz zaman fotoğraflarını falan inceliyorlar. Birazcık da inandırıcı olduğunuz zaman, yani vereceğim text bir tane mesaj var. Yani onu söylerseniz, inandırıcı olursanız gayet kapatıyorlar yani. Ben zaten bununla bayağı bir hesap kapatmıştım. Zaten kanıtlı bu arada. Instagram'da bakabilirsiniz. Burada işlemler kısmından.
Bakıp bana mesaj yazabilirsiniz ya da kendiniz yapamıyorsanız bana yazabilirsiniz. Ben yaparım. Ya da metotlarımız da satılıktır bu arada. Kendi bulduğum özel metotlar da var. Onları da satıyorum. Buradan ben genelde şöyle kendine zarar verme basıyorum. Çünkü genelde kendine zarar vermede daha çok düşüyor. Yani çünkü diğer seçeneklere göre bu daha çok inandırıcı geliyor. İlk öncelikle burada yapmanız gereken Your Instagram Username. Buradaki Instagram username'i boş bırakıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya mail adresine. Buradaki mail adresine nasıl diyeyim? Herhangi bir mail sallıyorsunuz. Kendi mailiniz değil bu arada. Yani nasıl diyeyim mesela ne olsun? gazoz@gmail.com mesela örnek veriyorum. Yani sallamasyon şeyler olsun. Yani 5 tane. Username of person falan onlar yani buradaki link koyacaksınız bir tane. Bir tane fotoğrafını alın. Post fotoğrafını. Onun fotoğrafını buraya link olarak koyun. Yani şöyle göstereyim. Bende gerçi post yok ama gelin mesela bir tane göstereyim mesela. Burada bir tane hesap var. Bilmiyorum, hesap tanımıyorum. Buraya 3 noktaya gelin. Bu hesap bağlantıyı kopyalar. Bağlantıyı kopyala deyin. Ondan sonra gelin buraya. Buraya yapıştırın. Ya da postu yoksa mesela. Postu yoksa da bırakın. Olmasın yani, yapıştırmayın. Dur. Ondan sonra buraya gelin. Buradaki nedir onun ismi? Yine şeyi yapın. Nedir onun ismi? Yine fotoğraftaki linki kopyalayın. Ondan sonrasında bu açıklama kısmına benim vereceğim bir tane text var. Onu yazın. Kendi tekstinizi de yazabilirsiniz de burada bu arada bunu İngilizce çevirin. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Bu da önemli. Herhangi bir şu VPN'de mesela diyelim ki buradan nedir? Danimarka'ya bağlandınız mesela. Danca değil, İngilizce yapacaksınız. Yani mesela bağlandığınız sunucuya göre bir dilde yapmayacaksınız. Genelde duyuyorum böyle gerizekalılar var. İşte Almanya'ya bağlanıyor, Almanca yazın diyor. İşte ne bileyim İngiltere'ye bağlanıyorsanız İngilizce yazın. Öyle bir şey yok. Nereye bağlanırsanız bağlanın İngilizce yapın. Bu verdiğim teksti de işte normal bir tekst de yazabilirsiniz. Yani merhaba Instagram ekibi, yukarıda belirttiğim şahıs işte Instagram kurallarına uymamakta, DM'den şantaj yapıyor, işte psikolojimi bozuyor, işte ailemin durumu çok kötü vesaire vesaire gibi bir tekst yazın. Çok da uzun olmasın benim gibi. Yani basit bir şey yazın. Biraz inandırıcı olsun. Duygu sömürüsü yapın yani. Ondan sonrasında Ama İngilizce çevirip bunu yapın. Ondan sonrasında da burada mail adresi var zaten. Username of person, işte bunları girdiniz. Burası boş. Birincisi boş. İşte üçüncüsü username'i girin işte. Ondan sonra bu ikisine de linki girin. Buradaki linkte yorum, fotoğraf işte vesaire diyor. Onları girin. Ondan sonra girdikten sonra buraya mailde de işte sallamasyon bir şey girin işte. Ad, yani yabancı bir isimle girin. Yani. Örnek veriyorum yani gazoz dedim de yani mesela nedir? Mesela jack@gmail.com. Bu arada Gmail olsun. Hotmail falan girmeyin. jack@gmail.com mesela. Onu girin, gönderin. Ondan sonra yeni bir sayfa açın. Yeniden bunları yaptığınız şeyleri yapın. Ondan sonra mail kısmını değiştirin. İşte nedir? İşte edward@gmail.com mesela, örnek veriyorum. Yani bunu 5 kere böyle basın. 5 kere bastıktan sonra gelin hesaba. Şöyle hesaba gelin. Buradan 3 tane fotoğrafını, postuna şikayet edin. Topluluk kuralı. Topluluk kuralı. Şöyle nefret söylenim ve semboller basın. Tamam. Eğer post yoksa bırakın. Bir şey olmaz. Post varsa basın. Post yoksa basmayın. Ondan sonra zaten yaklaşık bir 24 saat içerisinde kapanacaktır. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.